Adem Bey. Adem Bey.
Evet Müge Hanım.
Yani aslında olay yeri inceleme uzmanı gibi diyorsunuz ki ben 4 yıl evvel de burada başka bir cinayetle karşılaştım.
Evet.
Aman bir ölümle karşılaştım. 4 yıl sonra da karşılaştım. Yani 4 yıl içinde 2 tane.
Aynen öyle.
Ama diyorsunuz aynı değildi. Ona kalp krizi dediler.
Evet.
Tamam, hepimiz ikna olduk. Ama burada bir boğuşma izi vardı. Yani yerde topraklar vardı, kanlı parmak izi vardı, yerlerde kan vardı. Peki yani neden o sırada hani kimse demedi ki burada ne olmuş ya da denildi mi?
Olay şimdi Müge Hanım şöyle, o olaydan bir sene önce yan taraftaki blokta aynen bu şekil. Dün zaten Hüseyin abime de söyledim. Yani o bu şekil değildi. Bu kadar koku da yoktu içeride. Onu da aynı böyle aldık, tabuta koyduk. Yani o belliydi zaten. Orada sağlık görevlisi düğmeleri şöyle açınca zaten dikiş patlama derecesine gelmiş. İçerisinden sıvı çıkma derecesine gelmişti. O bundan daha çok durdu bence içeride uzun süre.
Burada neler oldu?
Buradaki çok farklı. Zaten buradaki de hani burada zaten bir dedikodu çıktı. Dediler ki biz tabutu gönderdikten sonra kalp krizi diye. Biz dışarıdayken içeri gireceğimiz zaman orta yaşlı bir savcı dediler burada hani. Orta yaşlı bir savcı burnunu tutarak zaten içeride durulmuyordu. Müge Hanım içeri giren geri dışarı çıkıyordu. Yani zaten hemen dediler hani kaldırın bir an önce cenazeyi toparlayın tabuta koyun. O şekil hani böyle detaylı bir inceleme zaten biz tabuta koyduktan sonra detaylı bir inceleme de bence yapılmadı yani.
Sizce diyorsunuz ama siz orada mıydınız şimdi? Onları da eleştirmeyelim. Yani siz de dışarı çıktınız mı? Balkona mı çıktınız? Sizi de almamışlardır herhalde içeri. Yani normalde almamaları lazım.
Şimdi ben zaten balkondaydım. Şimdi cenaze çıktıktan sonra zaten biz de çıktık. Durulmadı.
Hı hı.
Aşağı indik. Hani orada birkaç tanesinin hani işte savcı hanımdı herhalde.
Yani sayın savcımız da geldi.
O da burnunu tuttu.
Hayır, sayın savcımız da geldi. Hanım mıydı savcı?
%90 savcı, evet savcıydı. Hanım mıydı? Evet hanımdı, bayandı.
Tamam. Yani tamam, savcı da geldi içeri.
Orta yaşlı. Evet.
E tamam, kan izlerini falan hani konuşmadı mı?
O dışarı... Bak şimdi savcı hanım herhalde içeri girdi. Ben zaten yukarı çıktığımda ben savcı hanımın dışarı çıktığını gördüm. Hani kaç dakika içeride kalındı onu bilmiyorum. Dışarı çıktı hani burnunu tuttu. Ondan sonra zaten dediler ki yardımcı olun cenazeyi çıkaralım. Cenazeyi çıkardıktan sonra da zaten kimse durmadı. Yani herkes aşağı indi.
Anlıyorum. Ya canım olay yeri inceleme falan gelmiştir herhalde. Gelmemesi diye bir şey söz konusu olamaz.
Gördünüz mü beyaz kıyafetli polis ekiplerini hiç?
Beyaz kıyafetli polis ekibini görmedim ben.
Yani şu an hiçbir şey söyleyemiyorum.
Yani şimdi savcı geldiğine göre olay adli bir olgu olarak düşünülmüştür.
Ama gelir, hepsine gelir savcı.
Yok, normal bir ölüm gibi gelirse, hayır, evde ölmüştür.
Hepsine. Hastanedekilere gelmez.
Doktor ölüm kararını verirse, ölüm sebebini de evde söyleyebiliyorsa orada savcının gelmesine gerek kalmaz. Hastanenin morguna taşınabilir. Ama muhtemelen bu farklı algılandığı için de savcıya haber verilmiştir gibi düşünmüştür.
Bir de itfaiye gelmiş, polis gelmiş.
Ha, yani şimdi oraya geleceğim.
Şöyle gel
Şevki Hocam ben size şöyle söyleyeyim.
Savcı geliyorsa
Hastanedeki ölüme savcı gelmiyor.
yok. Hastanedeki ölümde ölüm sebebini bakın.
Ama orada doktor sorumlu. Heh.
Ölüm sebebini doğal ölüm diye hekim belirtiyorsa zaten savcılık bir iş olmuyor. Adli olgu kapsamında değerlendirilmiyor. Adli olgu kapsamında gibi düşünülüyorsa bir şüphe durumunda mutlaka savcı gelir olay yerine. Şimdi savcı geldiği andan itibaren de mutlaka olay yeri inceleme de gelir. Şimdi ben bu ikisini bağdaştıramıyorum.
geldi zaten.
Nasıl oluyor da olay, tamam olay yeri inceleme geldiğinde ceset istediği kadar kötü koksun, istediği kadar çürüme belirtileri olsun, o olayın üzerinden çok uzun zamanda geçmiş olabilir, 3 gün değil, bir ay geçtiği vakalarda var.
Geldi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Olay yeri inceleme mutlaka fotoğraflama yapar.
Ya nasıl kan izleri falan çekilmedi?
Şey söyleyebilir miyim?
Yani bir fotoğraflama yapılmıştır.
Hı.
Mesela girilmez yazıları vardı. İşte bazı eşyaların üstünde siyah böyle sanki parmak izi örneği falan bir şey, DNA'ya artık bir şey alınmış gibi şeyler de vardı.
Hı. Hı.
İşte o videoyu ben hafıza kartı verdim. İnşallah çıkar bilmiyorum.
Beyaz kıyafetli adamları ben de gördüm o zaman.
Geldiler onlar da.
Geldiler evet. Savcıyı da gördüm ben.
E tamam da siz hepiniz yani işte kanlı parmak izlerini gördünüz de yani o kanlı parmak izleriyle nasıl kalp krizi bağdaştırıldı?
Ben zaten inanmadım ki.
Şimdi arkadaşlarım bana bir mesaj attı.
Müge Hanım, savcı eğer orada kan izlerini görmüşse, savcı gelmişse otopsiye göndermek mecburiyetindedir.
Ha, çıkmış ama. Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Bunun başka izahı yok.
Şimdi Kapaklı'da
Ya evet, ben de aklım almıyor.
Otopsiye göndermek mecburiyetindedir. O kanların ne şekilde, nereden?
gitmiş. Rami Bey, hu hu gitmiş zaten, gitmiş. Kapaklı'da yasak aşk cinayeti, şüpheli ölümün ardından kan donduran gerçek ortaya çıktı diye. Zeynep Sezer, eşi Şerafettin Sezer'in kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiğini iddia ederken Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amiri ekiplerinin titiz çalışması sonucu bu ölümün ardından bambaşka bir gerçek çıktı. İddiaya göre öğle saatlerinde işten eve yorgun dönen Şerafettin Sezer'in uykuya dalmasının ardından eşi Zeynep Sezer, aynı konu. Eşi Zeynep Sezer yasak aşk yaşadığı iddia edilen Uğur Güzeller'le birlikte hazırladığı kanlı planı devreye soktu. İddiaya göre eldiven takan Zeynep Sezer telefon kablosuyla, ki burada da üçlü priz kablosuyla diyor, eşinin boğazını sıkarak ölümüne neden oldu. Eşini öldürdükten sonra Uğur Güzeller'le birlikte eşinin cansız bedeni başında saatlerce plan yapan Zeynep Sezer, gece saat 23 sıralarında eşinin kalp krizi geçirdiğini ileri sürerek hastaneye başvurdu.
Ancak polis ekiplerinin titizlikle yaptığı incelemeler sonucu Şerafettin Sezer'in boğularak öldüğü ortaya çıktı. Yani demek ki oluyor işte böyle şeyler. Sorguları devam ediyor diyor ve son yolculuğuna uğurlanmış. Bu yeni bir haber anladığım kadarıyla. Yeni bir haber mi? Bu da yeni düşen bir haber. Olabiliyor. Peki Hüseyin, bize balkondan etrafı da bir gösterebilirsen. O gün Perihan Hanım diyor ki ben gördüm balkonumdan diyor. Ama orada bu balkonun görebileceği başka çok sayıda balkonlar ve ev var anladığım kadarıyla.
Müge Hanım, ben size çevreyi göstereyim. Perihan Hanım'ı da yanıma davet edeyim. Perihan Hanım, siz de gelin. Ben gösterdikten sonra siz de hangi evdeydiniz onu gösterin. Şimdi şöyle bir dönelim Hakan abi. Bakın 2 blok, 4 bloklu site. Şimdi Perihan Hanım kendisi de anlatacak ne gördüğünü. Hemen şu karşıda bir klima var Hakan abi. Siyah bir balkon camı var. Bakın bir kat aşağısı ama Perihan Hanım o balkondayken bu balkonda az sonra nelere şahit olduğunu anlatacak. Aslında hemen şu zemine de bir inebilir miyiz? Gölgenin başladığı yer. Hemen şu gölgenin başladığı yer. Ben oradayken dahi bu balkonu aslında görebiliyorum. Ve o gün Ramazan günü, tam da aslında iftardan sonra teravih zamanı bu balkonlarda çokça insanın olduğunu düşünebiliriz.
Tabii canım.
Onlara da buradan seslenelim. Burada yaşamayabilirsiniz. Aslında kimliğinizi de açık etmek istemeyebilirsiniz ama biz buradayız. Haber nöbetindeyiz. İhbar hattımıza bize burada ulaşabilirsiniz. Şahit olduklarınızı anlatabilirsiniz. Perihan Hanım, siz de gelin böyle. Siz de gelin. Şimdi siz o gün şu an orada oturun.
Perihan Hanımcığım günaydın.
Yok.
Günaydın.
Beş, günaydın Müge Hanım.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Buyurun.
Buraya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Müge Hanım size.
Ben de teşekkür ederim.
Evet buyurun, neler gördünüz o gün, neler yaşandı?
Ben teravih saati Ramazan'dı. O balkonda oturuyordum. Bir ses geldi. Ses geldi. Bu ses nereden geldi diye sağa sola baktım.
Nasıl bir sesti?
Böğürtü sesi geldi. Şimdi böğürtü sesini yanlış anlıyorlar ama yani bir koyunun bazı kesilir kimi öyle bir ses geldi. Can verir kimi.
Yani biri boğuluyor gibi bir arbede sesi mi?
Evet. Ben karı koca dövüşü zannettim. Sonra babası çocuğu dövüyor zannettim. Baktım. Böğürtü geldi. Sonra içeri çekildi. Karanlıkta kimseyi görmeyeyim. Sadece kolu göreyim.
Işıkları yanmıyordu değil mi evin?
Hayır hayır. Işık mışık yanmaydı. Sadece kolum yumruk vurdu, onu gördüm.
Tamam, o tam yumruğu nerede? Bu evin mesela o balkondan baktığınızda yumruğu burada nerede gördünüz?
Burada böyle gördüm. El böyleydi. Böyleydi.
Daha kadın artık ne anlatsın yani?
Öyle gördüm. İçeri çekildi.
İçeri çektiler. Çekti yani, kim çektiyse bilmeyeyim, görmedim. Sonra ses kesildi. 5-10 dakika sonra ses tekrar devam etti. İçeriden geldi bu sefer ses.
Görüntüde yoktu ama içeriden ses mi devam ediyor?
Hayır, görüntü yok, karanlıktı çünkü. Işıklar yanmıyor.
Müge Hanım tam da aslında o saksıların da dağıldığı yerler, yani balkondaki o dağınıklığın olduğu yer. Bakın ben de şöyle tarif edecek olursam, bakın şu karşı balkondan, o klimanın olduğu balkondan buraya bakıldığında çok rahatça görülüyor ve Perihan Hanım da burada bir kol gördüğünü ve zaten ışıkların da kapalı olduğu için sadece burada bir kol görebildiğini söylüyor bu şekilde. Yani burada da bir boğuşma yaşanmış olabilir. O saksıların dağıldığı yerde yer burası zaten.
Boşluğunu görmedim. İnsan vuran da görmedim. Işıklar yanmıyordu.
Siz ne zannettiniz peki? Niye böyle bir olay gördünüz de?
Bir dakika Hüseyin, bir saniye.
Zannettim. Babası çocuğu dövüyor zannettim. Hiç şey etmedim yani.
Tamam. Buyurun. Buyurun Müge Hanım.
Babası çocuğu. Bir virgül koyacağım. Peki babanız bulunduğunda evin ışıkları yanıyor muymuş? Yoksa kapalı mıymış? Hiç o konuda bir şey var mı?
Yok, bir şey söylemediler.
Sen evden çıkarken ışık kapalı mıydı?
Işık kapalı değildir.
Yok değildi. Bir şey söyleyeceğim.
Adem Bey ev bulunduğunda ışık
Yok, kapalıydı. Zaten
Markette bakkalın orada gördüm dedin ya.
kapalıydı.
eve <clears throat> biz
Aslında kapalı
Kapalı.
girdiğimizde, eve girdiğimizde zaten gündüzdü yani ışık da kapalıydı.
olması da çok manasız. Aslında o da çok manasız. Çünkü teraviye gideceğim diye çıktığında akşam saatleri ışık yanıyor olmalı. Eğer zaten orada kalp krizi geçirdiğinde bulunduğunda da ışığın açık olması lazımdı.
Salonun ışığı yanıyordu, evet.
Gece olsa yatak odasına gidecek. Gündüz değil, gece ışıklar yanıyor. Neden bulunduğunda?
Ama muhtemelen gerçekten ışıklar sönüktü. Sen tam belki hatırlayamayabilirsin çünkü baba uyuyor.
Hayır hayır, normal şartlarda olsaydı diyorum.
Uyanmasın diye tabii normal şartlarda açık olması gerekiyor.
Normal şartlarda açık olması gerekirdi.
Tabii ki bu tamamen gerçekten uyutulduğunu, ilaç verildiğini, uyutulduğunu, dolayısıyla uyanmasın diye ışığın da söndürüldüğü söylemiyle de bana göre örtüşüyor.
Evet. Peki Perihan Hanımcığım, siz o yumruklaşmayı görüyorsunuz, sonra böğürtüyü duyuyorsunuz, yumruklaşmayı görüyorsunuz, sonra diyorsunuz ki içeri girdiler, yani içeri çekildi o yumruklanan kişi.
Efendim. Evet. İçeri çekildi, bir karaltı gördüm karanlıkta.
Hı hı.
Çekildiğini bildim yani, hissettim.
Hı hı.
Çünkü karanlıktı. Bir böyle içeri çekildiğini hissettim. İkinci ses içeriden geldi çünkü.
İkinci kere de yine ses duydunuz içeriden de.
Evet, ikinci kez de ses geldi. Aynı böğürdü adam.
Hı hı.
Sonradan ses kesildi. 4 gün sonra ben markete gidiydim. Bahçede baktım polisler, ambulans, itfaiye dolmuş. Komşuya dedim ki burada ne oldu, ne var da geldiler dedim. 4. katta bir adam ölmüş, 4 gündür cenazesi içerideymiş dedi. Aman ben onu dövdüler, ben onu gördüm dedim. Sadece bu kadar bileyim.
Anladım. Peki sizden başka gören olmuş mu? Sizinle ben de gördüm diyen bir komşunuz oldu mu o dönem?
Yok. Gördük demeyler ama çoğu da görmüştür. Benim üst katımdaki namaz kılıydı. Pardon, bu evin üst katındaki namaz kılıydı.
O zaman onlar da ses duydu.
Balkonda mı namaz kılıyor?
Evet, balkonda namaz kılıydı.
Ha, balkonda mı?
Ulaşırız o kişiye. Burada yaşıyor mu şu anda o kişi?
Evet.
Yok, burada değil. Kiracı oturuyor.
Yok, burada taşındılar.
Müge Anlı.
Tamam, ulaşırız.
O zaman onun da ses duyması lazım.
Başka balkonlarda kimse gördünüz mü? Burada da yaşayan yaşamayan.
Buraları göremem. Ama
O zaman o da duymuştur ama bazen de işte hani ben bu işlerle uğraşamam deyip insanlar
gören duyan da zaten biz görmedik de inkar ediyorlar.
neden?
Yaz günü herkes balkondaydı. Herkes sokaktaydı. Bir tek ben mi gördüm dört bir sitenin, binanın içinde?
Doğru söylüyorsun. Ya orada şu, yani görme mantığı şudur aslında. Kameraman arkadaşımız tekrar gösterirse sen nereyi görüyorsan o da seni görür. Yani görüş mantığının açılımı budur. Sen o balkonu görüyorsan o balkonda seni görür. Sen o balkonu görüyorsan o da seni görür. Ben hep öyle bakarım. Ben kimi görebiliyorsam o da beni görecek yani sonuç itibariyle. İşte orada biz şu an hangi balkonları, camları görüyorsak o balkonlardakinin de bunu görmesi lazım. Hele üst katta, bu da yeni bilgi yani üst kattaki komşunun namaz kılıyor olması, hanımefendi oradaki böğürtü sesini duyduysa üst kattaki hayli hayli duydu. Ama işte bazılarımız şöyle yapıyoruz. Ama şimdi ben polisle mi uğraşacağım falan. Ama uğraşmazsak da günah. Bak yazık dün bu çoluk çocuk gitti polislerin kolları içinde hastaneye, adliyeye falan. Bunlara da günah değil mi? O yüzden lütfen kim biliyorsa anlatsın. Çünkü dün sizin en büyük sıkıntınız neden tutuklanmadılar oldu. Diyorum şimdi dosya daha yeni oluşturuyor. Keşke daha da görenler olsa onlar da bilgilerini bizimle paylaşsa. Perihan Hanımcığım başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.